Arkadaşlar merhaba. Bugün tabi tensil sahamızda fidan sayımı gerçekleştireceğiz. Bölmenin en alt kısmından sol alttan on metre içeri giriyoruz. Şöyle bölmenin alt kısmını göstereyim ben size. İlerisi on metre sol alttan içeri giriyoruz. Daha sonra kazığı çakıyoruz. Bir numarayı veriyoruz. Ondan sonra kırk metre, kırk adım sağa doğru yatay bir şekilde zikzak çizmeden kırk adım atıyoruz. Tekrar oraya bir kazı çakıyoruz. Sağına ve soluna fidan sayım çıtamızı atıyoruz. Oradaki fidanları sayaraktan bölmenin en sağına doğru ilerliyoruz. Bölmenin sonuna vardığımızda yirmi beş metre yukarıya çıkıyoruz. yirmi beş metre yukarı çıkıp ikinci kazığımızı çakıyoruz. Oradan sola doğru kırk adım ataraktan bölmenin sol ucuna tekrardan ulaşıyoruz. Eğer bölme bitmemişse tekrardan yirmi beş metre yukarıya çıkıyoruz. Üçüncü kazığımızı çakıyoruz. Sonra kırk adım sağa doğru bu şekilde bölmenin sonuna kadar gidiyoruz. Çaktığımız kazıkların sağına ve soluna fidan sayım çıtamızı atıyoruz. İçerisindeki fidanları sayıyoruz. Bir tane bile olsa bir yazıyoruz. İki tane ise iki yazıyoruz. Üç tane ise üç yazıyoruz. Dört tane ise dört yazıyoruz. Dörtten fazlaysa dördün altına bir çizgi çekiyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. İyi günler. Bir numaralı kazığımızı çaktık. Şimdi içerisindeki fidanları bir sayın. Kaç tane var?
sekiz tane. sekiz.
Yani dörtten fazla.
yirmi bir. Şurayı saydın mı? yirmi bir tane. Ben saydım onları. Bunları saydım. Şuraya kadar yirmi bir.
Sağ tarafına yazdığımızı fidan sayım çizelgesinde
Şuraya kadar yirmi bir saydım.
dörtten fazla olduğu için dört yazıp altına çizgi çekiyoruz. Şimdi sol tarafı sol tarafa atalım çıtayı.
kırk bir.
Bu arada fidan sayım çıtamız iki metrekare. Orayı, orayı sayalım. dört, dörtten fazlaysa saymayı bırakın zaten.
bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, dört de sen saydın on.
Başlama. Dörtten fazla.
Fazla.
Tamam. Tekrardan saydık. dörtten fazla. Ee, bir numaralı fidan sayım noktası. Birin altına ikinci sağda yazdığımızı sağ kısmına dördün altına çizgi çekerek yazdık. Şimdi iki numaralı kazığa gidelim. kırk adım ataraktan ben buradan kırk adım atayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, dokuz, kırk.
kırk adımın otuz metre mi yap?
Kazığımızı buraya alalım. Şuraya. Burası kırk adım. kırk adım yirmi sekiz otuz metreye tekabül ediyor. iki yüz doksan sekiz sayılı tebliğde de açıklaması var. Anlatımı var. iki. Buraya da bir yazalım yine.
Koyun da.
Bu tarafını atalım fidan sayım çıtasını.
İki mi birmiş ya?
Bir yazacağız. Sayalım fidanları. Kaç tane var? Bakalım şöyle. Var mı?
Ben iki saydım.
iki.
Bir şuna yakın.
Şunu saydın mı?
Hı.
İki tane burada var. Başka yok mu?
Bu tarafta göremedim.
Şöyle.
Şurada bir tane.
Toprak seti gelmiş buraya yaşadım ondan.
Ha, şurada var bir tane. Bir de şurada var.
Bir adım daha
Kaç oldu? Dört mü oldu?
Dört oldu.
atsaydınız çıkardı burada.
Dört, dört.
Dörtten fazla var mı? Yok. Tamam.
Bu da var. Beş.
Beş tane. Yani dört ve altına çizgi çekeceğiz.
Ha, şu var bir tane.
Sen say.
Biz daha önce yaptığımız için iki numara. İkinci nokta. Dördün altına çizgi çektik. Buradan sonra kırk adım devam edeceğiz. Gidelim. Gelin. Sayalım şimdi. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Buraya çakalım kazığımızı. Çakalım kazığı.
Sayalım.
Fidanlarımızı sayalım. Dursun biz. Bu seninle dursun da. Söyle.
Geliyor mu?
Burada bir tane var.
Bir. İki. Şöyle.
Yok mu başka?
Yok şöyle devam.
İki tane. Bir tane daha gördüm burada.
Onu saydık.
Benimki şuradakiyle birlikte iki oluyor.
Şimdi bir tane de patla.
Biri burada, biri orada.
Bir, iki, bir de bir var. Üç.
Üç tane. Şimdi üçüncünü
Bizim yolumuz çok.
Nasıl şöyle?
üçe yazalım. Şimdi şimdi üçe üç yazacağız buraya.
Otları temizle.
Şuraya, evet.
Tamam. Bir de sol tarafına atalım.
Ah bir de burada
Heh, anladım şimdi, tamam.
Çıtayı sol tarafına atalım.
Öbür tarafa tamam. Şunu al. Burada var.
Sayalım.
Dört, beş, Bir.
üç, dört, beş. Tamam.
beş, altı,
Beş yazalım.
dört yazıp altına çizgi çekiyoruz.
Yedi, sekiz. Ne oldu ya?
Şuraya dört.
Altına çizgi. Tamam.
Anladım.
Saydım.
Devam edelim yatay bir şekilde. İzohip serlerine uygun bir şekilde yatay bir şekilde devam ediyoruz. Yalnız ben saymayı unuttum. Sayayım.
Evet.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, beş, otuz altı, otuz yedi, sekiz, otuz dokuz, kırk. Buraya çakalım. kırk adım nereye geldiyse oraya çakacağız. Herhangi bir kaydırım olmayacak.
Buraya mı?
Kayalık olabilir, e, ölü örtü olabilir. Atalım sağ tarafına. Fidan sayım çıtamızı.
Ortalayayım mı?
Tamam, öyle dursun. Sayalım şimdi. Fidanları görebiliyoruz mu? Burada bir tane var.
bir, iki, üç, dört, dört, beş,
bir, iki, üç, dört oldu. beş tane, tamam.
beş, altı. İki de burada var.
Altın çizgi.
altı.
Yok, beş yazmıyoruz. dört yazıyoruz, altına çizgi yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi dört yazdık, altına çizgi.
Dörtten fazla olduğu anlamında değil mi?
Evet.
Tamam.
Dördüncü kazığımız. Bir numaralı dördüncü kazık.
A.
Tamam, sol tarafa atalım. Sol tarafa. Sayalım.
bir.
bir, iki, üç, dört.
Dört de burada var.
Tamam. dörtten fazla.
Tamam.
Yine aynı şekilde şöyle gösterelim.
Aa, bir tane burada var.
Sol kısmını da buraya yazıyoruz. Tamam. Bu şekilde bölmenin en sağına doğru ilerliyoruz. Ondan sonra bölmenin en sağına vardığımızda yirmi beş metre yukarı çıkıyoruz.
Dikey yok.
Tekrardan bu iki numaralı kazığımız oluyor. Sola doğru kırk adım ataraktan bölmenin sonuna, en soluna geliyoruz tekrardan. Dönüşümüzü yaptık. İkinci noktamızda ilerliyoruz. Fidan yoksa sıfır yazıyoruz. Kazığın sağında ve solunda. Fidan varsa bir ise bir, iki ise iki, üç ise üç, dört ise dört, beş ise dört, altı altına çizgi.